Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün KARGO SİMÜLATÖR 2021 Türkiye'nin hilesini yapacağız arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 50.000 abone olursak güzel bir çekiliş yapacağım. Euro 2 ETS2'nin çekiliş setini da yapacağım. En çok beğenen olursa ona iki seti de vereceğim. Bir direksiyon seti, bir de Euro Truck'u hediye edeceğim size. Şimdi arkadaşlar gerekli olan uygulamalar şunlar. GameGundroid, sonra GameGundroid'in sitesinden arkadaşlar Virtual Xposed'i yükleyeceğiz. Sonra şimdi arkadaşlar Virtual Xposed'e giriyoruz. Bunlar ayrı. Tıklıyoruz, buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Kargo Simülatör'e tıkladığımız zaman buradan install'la Virtual Xposed yazan kısmı var ya arkadaşlar. Burası arkadaşlar Virtual Xposed yazan kısım. Oraya tıklayacaksınız, tabi bende olduğu için olmuyor. Sonra yine GameGundroid'e de aynı şekil yapacaksınız arkadaşlar. Ve sonra böyle geliyoruz arkadaşlar. Kargo Simülatör'e giriyoruz. Öncelikle kendimize bir dosya oluşturmamız gerekiyor. Kayıt için. Kayıt alıyor çünkü. Türkiye seçelim. Ve ben kanalımızın ismini yazacağım. Direkt. Şirketimi de Polatlı seçerim ben her zaman arkadaşlar. Size de tercih ederim. Polatlı çok güzel. Hem yanında galeriler de var hem adını diyemedim. İşte süs, tır süslediğimiz yer var. Oraya gidebiliyoruz. Gösteririm zaten size sonraki bölümlerde. Daha çok oyunun hilesini göstereceğim ben size arkadaşlar. Öncelikle buradan çıkıyoruz arkadaşlar. İlk önce bir kere kırmızı ışıktan geçmemiz gerekiyor. Tabii kırmızı ışık yanıyorsa şimdi. Şansımıza. Evet yanıyor, geçelim. Ve cezamızı yedik mi şimdi arkadaşlar? Paramız 10.000'de 9474 TL'miz kaldı. Şimdi bu GameGundroid'e girdiğimiz zaman hatta ona da girelim arkadaşlar. Göstereyim size.
Sonra Game Gunduray'da giriyoruz arkadaşlar. Girdiğimiz zaman direkt bir şey çıkıyor. Altta tamama tıklıyorsunuz. Başta da tıklıyorsunuz arkadaşlar. Direkt bu geliyor zaten. Sonra yandan Cargo Simulator'a girin. Admin Cargo Simulator diyor zaten. Sonra buna tıklıyoruz. Cargo Simulator seçiyoruz. Sonra arkadaşlar ve dur kalemle göstereyim size arkadaşlar. Ben kalemle göstereyim. Dur olmadı. Nasıl yapıyorduk ya onu? Bir dakika gidip geldim arkadaşlar. Bunun üstünde maalesef yazıyı gösteremiyorum. Zaten bu basılı tuttuğum bak arama işaretine tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Paramız şu an kaçsa onu yazıyoruz. Paramız 9474'tü. Sonra bu soru işaretine tıklıyoruz. Sonra bak buradaki mavi işarete tıklıyoruz. Sonra yeni arama diyoruz. Yeni arama yapıyor şu anda. Arama bulundu diyor şimdi arkadaşlar. Yok bulunmadı. Allah Allah, aksaklık oldu neden? Yo olmuş şimdi arkadaşlar. Ben telefonum sürümü düşük olduğu için böyle oluyor ama sizde böyle aynen ekran devam eder. Sonra bu basılı tuttuğum kalem işaretine tıklıyorsunuz. Sonra parayı siliyorsunuz. Sonra mesela ne kadar paranız olmasını istiyorsanız buraya mesela 9 9 3 1 2 3 1 2 3 3 3 kere 3 kere 3 kere aynı şekilde yapıyorsunuz. Sonra bu evet kısmına tıklıyorsunuz. Ve sonra çarpı geç yüklenebilir. Allah Allah, niye olmadı? Bütün aksaklıklar beni buluyor arkadaşlar. Bütün aksaklıklar. Neden böyle oldu ki? Olması lazım da. Bir saniye hemen geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar geri geldim. Bu sefer de olmazsa artık videoyu başka hilelerle doldururuz arkadaşlar. Yine 9 474 arkadaşlar. Yine mavi butona tıklıyoruz. Dediğim gibi benim telefonum en düşük sürüm. O yüzden olmuyor. Ama muhtemelen sizde olacaktır arkadaşlar. Evet böyle oldu. Sonra yine dediğim gibi bu kalem işaretine tıklıyoruz. Ve bunu siliyoruz. Sonra 1, 2, 3 1 2 3 1 2 3. Sonra evet'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi paramız 9999. İsterseniz başka şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Gerçeği gidip tır alayım mı sizin için? Kanıtlayayım da hatta. Hemen buradan gidelim. Tır alalım sizin için. Normalde videoyu kısa kesecektim ama şimdi yorumlara yazarsınız videonun kanıtlı değildir diye. Onun için gideyim size de kanıtlayayım videomun gerçek hilenin kanıtlı olduğunu size de kanıtlayayım arkadaşlar. Ve gidelim. Neyse ben gideyim arkadaşlar. Sonra siz galeriye gidince sizinle görüşürüz. Evet, geldik arkadaşlar. Hemen yanında zaten Opet var arkadaşlar. Ve duralım. Ve galerimize girelim. Femax çıktı. Volvo çıktı arkadaşlar. Mercedes. Scania alacağım ben. Evet arkadaşlar, göstereyim size Scania'mı. Gerçi buna tıklıyoruz. Sonra çarpı yere tıklıyoruz. Şimdi kullan. Arkadaşlar hilemiz gerçek %100 kanıtlıdır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve size şunu da göstereyim. Şimdi buradan siliyoruz. Tümünü kapat diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Hep video beğen diyorum ama bitirmiyorum videoyu, kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim onun için de. Giriyoruz Virtual X poşete. Bunu yukarı kaldırıyoruz. Buradan gireceğiz arkadaşlar, bakın. Buradan değil, bu ekrandan değil. Virtual X poşete giriyoruz. Buradan oynuyoruz. Bakın hatta kanıtlayayım size şeyi de. Bu normal ana ekranın Kargo Simülatörüne girirseniz yeniden oluşturmak isteyecektir. Öteki ayrı iki tane oyun oluşturuyor yani arkadaşlar. Hile dosyası bakın arkadaşlar. İki tane yapıyor. Bir burada dursun. Arkadaşlar bunlar bu ayrı dışarıdaki oyunlar mesela silelim, hatta o oyun girelim, göstereyim size arkadaşlar. Mesela Kargo Simülatör gitti değil mi? Virtual X poşete giriyoruz yine. Bakın oyun burada. Hatta girelim. Ve girelim. Bunlarla birlikte 2-3 kişiyle konvoy da yapacağız arkadaşlar. Yakında çevremiz çok olursa bir tane Discord kuracağım kendime. Multiplayer, hatta multiplayer'e de girelim.
Bir saniye arkadaşlar. Gemiyim. Ve hala arkadaşlar bakın. Tırımız var. Basalım mı bir? Kaç basıyor en son? Dur bir saniye. Direksiyonu ayarlayalım. İsterseniz benim kullandığım şekilde kullanabilirsiniz. Aynalar maynalar ayarladığımız şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz devam ediyor mu? Evet, devam ediyormuş arkadaşlar. Kaç basacak acaba? Garajımıza gidelim hep. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar, olmazsa bu Simulator Ultimate'in hilesini yapacağım arkadaşlar size. Onu düşüneceğim. Onu buldum. Birkaç kere yapayım, belki olmayabilir. Videoda olmasın. Onca uğraşıyorum arkadaşlar. Çok zor buluyorum arkadaşlar hileleri, oyunları. Size beğenirsiniz videomu işte inşallah. Beğenirsiniz arkadaşlar. Sizlere dediğim gibi en çok beğenene Euro 2 seti göndereceğim arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum ya? Neyse gidelim, süsleyelim tırımızı. Yorumlara yazın başka kim bulmuş hilesini. Siz bulduysanız siz de bana atabilirsiniz linki kanalınızın. Ben izlerim. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. Siz abone olma istediğiniz kanallar varsa benim 12 tane e-mailim var. 12 tane kanalım var arkadaşlar. Onun da abone olabilirim size. Tabii sizin abone olmanız karşılığın arkadaşlar. Ben kendi kanalıma abone olmuyorum arkadaşlar. Bu dersiniz bu sefer de bunun aboneleri hep kendi e-mailler dersiniz. Öyle bir şey yok arkadaşlar yani. Bayağı bu arada bastı tır ya. 179'a gitti ama yakıt bitmek üzere. Ben sizin yakıtınızı arkadaşlar Shell'den, yani sarı geçtiğimiz şimdikinden almanızı istemiyorum. Mavi olan Opet'ten almanızı tercih ederim. Sarı olandan aldığımız zaman tır çok yavaş gidiyor. Ben testini ettim onun arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor tır. Opet'ten aldığınız zaman arkadaşlar çok iyi hızlı gidiyor. Ben seviyorum yani Opet'ten almayı tercih ederim. Yakıtınızı Opet'ten almayı tercih edin arkadaşlar. Tercih ederim ben. Tercih ettiğim tırlar Scania. İleride bu arada arkadaşlar 40 Scania'nın R440'ı gelecek. Yani 40 ayağı gelecek.
Ve bunu alalım. Bakın arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Hilemiz devam ediyor arkadaşlar, bakın. Her şeyi alıyoruz, yapıyoruz. Ama hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yakında size renkli yazılar yazmayı da göstereceğim arkadaşlar. Onun da hilesi var bende. Yani daha çok hileler var arkadaşlar bende. Siz istediğiniz oyunun hilelerini yazın. Hangi oyunların hilesi gelsin. Çoğu oyun hilesi var şu an bende. Yakında Free Fire'ın hilesini bulabilirsem Free Fire'ın hilesini atacağım. Onunla uğraşıyorum. Yoksa uğraşmasaydım onunla şimdiye 2 gün önce atmıştım bu videoyu. Süslemelerimiz çok yumuşak süspansiyon. Bakın arkadaşlar, hiçbir şey yok. Paranız eksiliyor ya arkadaşlar. O parayı yine ne kadar paramız kaldıysa, bakın arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Çıkalım. Paramız az bir şey daha azalsa sıkıntı olmuyor arkadaşlar yani. Siz kafanıza takmayın. Bittiği zaman paranız mesela bu kadar, mesela 9 9 178 616 yazıyorsunuz oraya, yine mavi olanı seçeceksiniz. Öyle yapıp yine 999 yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.